Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine ben. Yine aynı banyoda. Bu video Ankara'da yapılacak hiçbir şey yok diyenlere gelsin. Part bir. Yeni serimiz bu. Böyle bir seriye başlıyorum. Çünkü insanlar Ankara'da hiçbir şey yapılamayacağını zannediyor. Arkadaşlar, Ankara başkent. Çok güzel bir yer. Yapılacak bir sürü şey var. Ve ben bugün ilk videomda ve sonra bu serinin daha sonraki videolarında bunu size göstereceğim. Hepiniz bir gün bütün dünya Türkiye'ye İstanbul için değil Ankara için gelecek. Türkiye'deki herkes Ankara nimet diyecek. Çünkü Ankara nimet. <laughs> Ben Ankara'yı çok seviyorum arkadaşlar. Ben Ankaralıyım. Ankara'yı çok seviyorum gerçekten. Evet arkadaşlar, bugün Anıtkabir'e gidiyoruz. Çünkü bugün yirmi dokuz Ekim. Cumhuriyet'in yüz birinci yılı. Ve böyle saat altı altı buçuk gibi <clears throat> en yakın arkadaşıma Anıtkabir'e gideceğiz. Duştan yeni çıktım. Saçlarım ıslak. Saçlarımızı açacağız. Kombin yapacağız. Ve çık- makyaj yapacağız. Çıkacağız. Sonra hem Deniz'le tanışacaksınız. Hem de benimle Anıtkabir'e geleceksiniz. Bu kadar. <laughs> Yeterli. Şimdi saçımı bir kurutacağım öncelikle. Çünkü hala ıslak. Kurutacağım. O sırada dizi izleyeceğim. Prison Break izliyorum şu sıralar, şu sıralar. Onu izleyeceğim. Saçımı yapacağım. Arada videoda çekerim yani. O kadar da değil. Saçımı hemen şu şeyden sıkacağım. Morfoz'un fön suyundan. Isı koruyucu. Ki umarım ısıdan koruyordur yani. Çünkü saçı böyle hafif keçe gibi yapıyor. Sertleştiriyor. Hani ve ben arkadaşlar bir şey diyeyim. Herkes bunun kokusuna bayılıyor. Ama ben bunun kokusundan nefret ediyorum. Yani bu serinin kokusundan gerçekten nefret ediyorum. Köpüğündendir, şeyindendir. Cidden bence hiç güzel kokmuyor ve nesini beğenileri anlamıyorum. Bayağı çürük milkshake kokuyor. Bayağı böyle beklemiş, dışarıda kalmış krema kokuyor yani. Nesini seviyorsunuz? Çok sinirlendim. <laughs> TikTok'ta bir kız bunu böyle açık bırakaraktan bırakın demişti. Daha uzun süre kalıyor demişti ve ben bunu geçen gün denedim. Evet. Dyson'ınız varsa böyle yapın. Size kendi Dyson taktiklerimi paylaşacağım. Yani Dyson kullanmaya yeni çok şey değilim. Silahşör gibi hissediyorum kendimi. Yani Dyson'a çok profesyonel değilim ama yeni yeni alışmaya başladım. Ve size de yaptığım şeyleri göstereceğim. Ve <laughs> eğer bir şeyler biliyorsanız lütfen bana da anlatın. Çünkü ben bazen kullanamıyorum. Çoğunlukla kullanamıyorum. Çünkü bilmiyorum nasıl yapacağım. Neyse. Ben bir saçımı yapıp geliyorum. Şimdi böyle bir tarafı bitirdiğimde üstüne şöyle daha hiç açılmadan daha yeni yapılmış halde şöyle saç spreyi sıkıyorum. Böylece daha sağlam oluyor. Tamamen bittikten sonra sıkınca bu altlar dümdüz kalıyor, üstler sadece kıvırcık oluyor. Öyle olmasını da istemediğimiz için Daha yeni yapılmış haline saç spreyi sıkıyorum. Bu kadar. Yani bütün taktiklerim bu kadardı. Tamamını bitirince görüşürüz. Umarım güzel olmuştur. Şimdi bunun biraz düşmesi lazım. Sadece ihtiyacım olan tek şey bu. Bayağı düğün saçı şu anda yani. Bildiğiniz düğün saçı. Ama bu inecek. Çıkmadan önce belki de tararım. Şu anda yarım saatim var. Yarım saat içinde hazırlanıp çıkmam gerekiyor. İlk başta hemen makyajımdan başlayacağım. O sırada ne giyeceğimi düşüneceğim. Ne giyeceğim hakkında en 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 ufak bir fikrim yok. Arkadaşlar Deniz aradı. Ee, buluşacağımı söylüyorum. Ne yapıyorsun diye aradım diyor. Ya zaten buluşacağız, ne ne yapıyorsun diye arıyor. Gerçekten bunu söyleyen insanlara sinir oluyorum. Eğer acelem varsa niye video çekiyorsun? Ama gerçekten çok acelem var. Şimdi kaşlarımı sabitledim. Bu saçım çok abartı gözüküyor ya. Benim bunu bir... Bu sırada şuralara da sprey sıkmam lazım. Çok saçma bir sprey sıkma şeklinin olduğunu biliyorum ama. Ve çok saçma ki. O kadar saçma ki. Saçımı bok edecek. Hemen allık süreceğim. Allık olarak Sephora'nın şu highlighter'ını kullanıyorum. Eğer highlighter arıyorsanız ve bunu almayı planlıyorsanız almayın. Çünkü bu bildiğiniz allık. Bunu önceki videoda söyledim. Neyse bir daha söyleyeyim. Belki bu videoyu izlersiniz, önceki videoyu izlemezsiniz değil mi? Saçımı yaparken dizi izliyordum ama şu an dizi izleyemiyorum. Çünkü ben dizi izlerken her şey odaklanamıyorum. Benim videom silindi az önce. Ama zaten bu son videoda sanırım sadece makyaj yaptım. Birkaç bir şey anlattım. Parfüm aradığımı söyledim. Parfüm aradığımı söylemem lazım size. Çünkü parfüm arıyorum. Böyle nasıl bir parfüm arıyorum biliyor musunuz? Of, az önce söylediğim şeyleri tekrar söylüyorum. Aynı cümleleri. Neyse, nasıl bir parfüm arıyorum biliyor musunuz? Böyle ben sizin yanınızdan geçtiğimde böyle şey kokmalıyım. Böyle siz demelisiniz ki böyle o böyle yaz kokuyor. Sahil, kumsal, güneş kokuyor demelisiniz böyle. Yaz kokusu geliyor. Böyle Bodrum, Çeşme, Man- Manisa değildi, neydi orası? Bodrum'un bir ilçesi. Marmaris kokuyor falan demelisiniz böyle. Öyle bir koku olmalı. Anlıyor musunuz? Öyle bir koku arıyorum. Neyse şimdi hemen bir kombin bulup geleceğim. Etek giymek istiyorum ama bir etek kombini bulup geleceğim. Şu anda şöyle bir kazak etek kombini yaptım. Böyle bir uğraştım kazak düzgün dursun diye ama şu anda şu anki halini beğendim. Böyle çıkacağım. Hava kaç derece acaba? Altına bir kalın siyah çorap giyip geleyim. Böyle de bacaklarım zenci bacağı gibi duruyor gibi hissediyorum yani. Bir tek ben mi böyle çorap giydiğimde böyle hissediyorum? Bilmiyorum. Üstüme bir şey giymek istemiyorum. O yüzden acaba içime mi bir şey giysem? <laughs> Çok hızlı çıkmam lazım artık. Ee, Bunu kendim düşüneceğim. Sizinle sonra yolda konuşuruz. Bay bay. Hala çok azıcık zamanım varmış. O sırada kombinimi göstereyim istedim. İçine e, şöyle kahverengi bir kazak giydim. Çünkü babam akşam soğuk olacak dedi. Ruj sürdüm. Sonra şöyle beyaz bir çanta aldım. Tam bir yaz çantası ama güzel. Hemen şöyle eteğimi de göstermek istiyorum da. Eteğim altında kilotlu çorabım. Ayakkabılarım da. Bir de bu ayakkabıları giyeceğim. Finito. O zaman arkadaşlar Anıtkabir'de görüşürüz. Veya yolda giderken. Artık ne zaman video açarsam. Bay bay. Arkadaşlar ben Bahçeli'ye geldim. Ve şu an Deniz'i bekliyorum. Efe diye de bir arkadaşımız gelecekmiş. Onları bekliyorum. Oturuyorum bir bankta. Bu sırada hava çok soğuk. Ben kazak üstüne kazak giydim. Ama bacaklarımdan dolayı üşüyorum. Az önce bir kız gördüm. Sadece crop'laydı. Bayağı dekolteli bir crop'la. Ve nasıl üşümüyor? Anlamıyorum ki ben normalde üşüyen bir insan değilim. Gerçi bu yıl kansızlığım çıktı. O yüzden üşüyor olabilirim. Olsun. <laughs> Az önceki tipim. Neyse şimdi Denizleri bekliyorum. Yani Deniz'i. Efe sanırım daha sonra gelecek. Deniz arabayı park edip gelecekmiş yanıma. Bu parkta beklememi söyledi. Ama bu park çok büyük. <laughs> Umarım bulabiliriz birbirimizi. Neyse Deniz gelince tanışırsınız. Arkadaşlar biz Deniz'le buluştuk. Bu Deniz. Deniz kendini tanıt.
Namı der Polo yaka.
Evet.
<laughs>
Polo. <laughs> Polo Yaka'nın hikayesini anlatmak ister misin?
Hayır, anlatmak istemiyorum.
Anlatabilir miyim?
Hayır, anlatamaz.
Lütfen anlatayım.
Özel kalıyor biraz daha.
Lütfen. Lütfen anlatayım.
Anlat bakayım.
Anlatayım. Şimdi bizim bir tane arkadaşımız var. Daha önce beraber video çektiğim bir arkadaşım. <laughs>
<laughs> İlk videolarda geliyor.
İlk videomda görebilirsiniz o arkadaşı.
Dondum ama.
Bu sene çok soğuk. Benim kombine bak, ben donuyorum. Kız gördüm. Böyle bir crop vardı üstünde ama nasıl dekolteli bir crop.
Üşümüyor mu ama?
Üşü, montu vardı. Montu da elindeydi yani demek ki üşümüyor. Çok garipti.
Değişik.
<laughs> Bu polo yaka olayını anlatayım. Şimdi bu Deniz.
İçinde de dur bir dakika, içinde de polo yaka var.
<laughs>
Arkadaşlar polo yaka.
Arkadaşlar Deniz polo yaka giydiği zaman Deniz'e cevap vermiyoruz. Deniz'e görüldü atıyoruz. Çünkü Deniz işte o arkadaşla konuşuyordu.
Çünkü
Yani Deniz sadece onunla konuşuyordu. Kız onunla <laughs> konuşmuyordu ama. Sonra Deniz sürekli buna polo yaka atıyordu. Nasıl nasıl diye. Ama sürekli görüldü yiyordu. Beğen mesajına falan bakılmıyordu. Bu da silip silip tekrar atıyordu gerizekalı. <laughs> O günden beri.
o günden beri polo yaka diyorlar.
O gün, evet polo yaka. O günden beri polo yaka giydiğinde bakmıyoruz.
Evet.
Şimdi Anıtkabir'e doğru yürüyoruz. Sesler geliyor.
Donuyorum ben.
Anıtkabir'den mi geliyor bu sesler?
Hayır, o geçen hafta gidemedim.
Ha, konser yerinden. Konser mi var bugün? Bence var.
Neyse.
Her bir sürü bir şey çalıyorlar.
Neyse arkadaşlar. Şimdi Efe ile nerede buluşacağız?
Efe gelecek.
Anıtkabir'e mi gelecek direkten? Tamam, Efe ile Anıtkabir'de buluşacağız. Anıtkabir'de tekrar açarım videoyu o zaman. Anıtkabir'de görüşürüz. Arkadaşlar şarkılar buradan geliyormuş. Burası da Gençlik Parkı. Burada sürekli konserler oluyor. Burada da şimdi birisi şarkı şarkılar açıyorlar. Böyle. Arkadaşlar.
Kimin benim K F C
Evet arkadaşlar şimdi yürüyoruz Anıtkabir'e doğru.
Arkadaşlar.
Az önce kontrolden geçtik.
Arkadaşlar kanala hoş geldiniz.
Şurada Anıtkabir var.
Arkadaşlar.
Şurası Anıtkabir. Görünmüyor.
Kim la? Sana attığım videoyu gördün mü?
İleride girişi var. Burası da girişi.
Biz biz Ankaralı, siz dünyalısınız ya.
<laughs>
Ha yok, siz dünyalı, biz Ankaralıyız ya.
Aynen öyle.
Abi, ama burada da arama yapıyorlar ya. Her dakika arama.
Her öyle yapılır. <laughs> Ne diyeyim?
Aa, yoruldum.
Arkadaşlar biz Anıtkabir'deyiz. Şu an çok fazla insan. Bir anda çok fazla insan oldu değil mi?
Evet.
Dur, Anıtkabir'i çekmeye çalışacağım.
E- evet. Buna şeyden dolayı başladın değil mi? Çakal geçen. <laughs>
<laughs> Hayır. Ben ondan çok öncesinden beri YouTube videosu çekmeye çalışıyordum ama hiç zaman başlayamıyordum.
Evet.
Sonra yazın Bodrum'da bir gün başladım.
Evet.
Evet arkadaşlar Anıtkabir.
Evet.
Çok güzel. Dur bir daha der misin?
Ankara'da sadece A V M yok.
<laughs> Kesinlikle. Arkadaşlar burası çok kalabalık.
Nerede o? Çok.
Ya şey yapıyorlar.
Aha, şey okuyorlar. Anlamı koş koş.
Andımızı okuyorlar. Ben de okumak istiyorum andımızı. Ama bence onlar okul.
Olsun oğlum, bize okuyor.
Biz de okuyalım. Hürriyetini Türk İstiklal. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki
Gençliğe hitabeymiş. Ne mutlu Türk'üm diyene. Oğlum ne mutlu Türk.
ne mutlu Türk. Ay lay lay.
Aa, Fox Haber.
Şey ya Engin abi.
<laughs>
Lay lay lay.
Efendim. Kaç?
Arkadaşlar Anıtkabir yirmi dokuz Ekim'de çok güzel bir yer oluyor.
yedi. sekiz dokuz gibi gelirim.
Geçen yıl daha bin kat daha kalabalıktı.
Murat abim geliyormuş.
yüzüncü yıl oldu diye olduğu için.
Size geliyorum dedi akşam.
Bir de çok güzeldi geçen yıl.
Adana'daymış. Yola çıkıyorum şimdi dedi aradığında.
Ben gidemedim çok kalabalık diye.
İşte o sen bana sigara al dedin ya.
Ama videolardan falan gördüm giden arkadaşlarımın gerçekten çok güzeldi yani.
Öyle.
Ama şu anda da çok güzel ve düşündüğüm kadar kalabalık da değil yani. Şu içerisi belki kalabalık olabilir. Orada şey var, ant var çünkü.
Hello Leute.
Ha?
Almanca.
<laughs> Ant'ı, Ant'a gideceğiz değil mi Efe gelince?
Yoldayım.
Ant'a da gideceğiz. Şu anda bir tık buralardayız. Bayrak almak istiyordum ama Deniz almadı bana bayrak. Bayraksızız maalesef.
Mavi gözlü.
Küçükken hani dedim ya ben hani bir kere falan geldim diye akşam. Akşam bir gün Anıtkabir'e geldiğimizde ben daha küçüktüm. Burada şey vardı. Hani ışık atıyorlar ya havaya. Ne deniyordu ona?
Havai fişek.
Hayır o değil. Şu yakıyorlar altını böyle fener.
Havai fişek.
Hayır havai fişek değil. Böyle altını yakıyorsun böyle yukarı doğru uçuyor.
Meşale.
Hayır ya sen anlamadın gerizekalı. Bunlar anladılar umarım.
Roket. Hava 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 havai fişek.
<laughs> Ben fotoğrafını koyacağım buraya. Neyse ondan vardı ve biz ondan bir türlü satsanı da anlatıyorum dinle. Ve ben ondan bir türlü satın alamamıştık. Bütün herkes de bitmişti. Ben de Rapunzel o zamanlar en sevdiğim filmdi o yüzden onu çok... Hani şu Rapunzel'de olanlar var ya.
Oğlum Rapunzel ne ya?
Ya o...
İzlemedim.
Burada Deniz anlatmama izin vermemiş. O gün o fenerler kimsede kalmayınca bir adam benim üzüldüğümü görüp kendi fenerini bana vermişti. Ben de yakıp havaya fener atabilmiştim.
Hiçbir şey bilmiyor.
Hadi şunlar bir şey söylesinler ya.
Dur. Sönmez bu Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Aa adam andımızı telefondan okuyor.
Hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış yaşarım.
Ben çok yorgunum ya.
Arkadaşlar şimdi İsmet İnönü'ye gidiyoruz. İsmet İnönü'nün mezarına.
<laughs> Nereye gidiyoruz lan?
<laughs> O da hemen şu ileride. Anıtkabir burada binası. İsmet İnönü de burada. Işıklı olan yer. Şimdi hemen bir oraya gideceğiz. Oraya da bir bakalım. Arkadaşlar ışıklı ışıklı ya.
Oğlum göremiyorum.
Bayağı ışıklı.
Arkasına gideceğiz. Fotoğraf çekiyor.
Birinin fotoğrafına bir girdim. <laughs>
Ha.
Arkadaşlar buradan çok güzel gözüküyor. Ya bir şey diyeceğim. Sırf bunun için bile Ankara'ya gelinir ya.
Bir de A V M'ler için arkadaş.
Gerçekten. <laughs> Yani bu gerçekten ağlayacağım şimdi.
Ankamall çok güzel.
Like atam. <laughs> Ya sus ya.
A Ankamall de güzel.
Ankara çok kötü bir A V M bu sırada.
Arkadaşlar aramada.
Arma da kötü bu sırada. Kent Park güzel.
Kent Park. Kent, arkadaşlar Kent Park.
Kent Park güzel bir A V M.
Galeriya. A V M sayılır.
Galeriya A V M değil aslında orası. Neyse.
Galeriya A V M.
Şimdi Efe'yi bekliyoruz hala. Efe hala gelmedi.
Efe artık gelmedi.
Efe artık gelmeli yani. Arkadaşlar Ankara dağ ve bina değil. Tarla değil. Ay çok yüksekmiş. Neyse şimdi size manzarayı göstereceğim. O kadar belli olmuyor ki dur şuradan gideceğim.
O kadar belli oldu.
Bu insanların manzarası, bu da benim manzaram.
Ne yapıyorsun sen ya?
Az önce sana çok tatlı bir şey dedim.
Artık vlog çekmiyor. Bir, bir sohbet. Evet çok teşekkür ederim.
<laughs>
Arkadaşlar. Çok yorgunum.
Tamam Efe gelinceye kadar video çek.
Bak böyle kamyon videomu izle ve tepkine bak bak.
İnsanları da izletelim mi? Yoksa kapatayım mı?
Yok görsün insanlar da görsün.
İnsanlar da görsün.
<laughs>
İnsanları da göster.
Hayır. Annesiyle Arkadaşlar kamyonum, ben on sekiz yaşındayım.
Beni bir kere gezdirmedin şu kamyonla ya.
Evet.
Kötü arkadaş işte. Neyse Efe gelinceye kadar biraz ara vereyim çünkü Deniz sıkıldı artık videoda.
Görüşürüz, biz az dedikodu yapacağız. Evet.
Evet.
Biz Ankara'da, siz dünyalıyız.
Biz Ankaralıyız, siz dünyalısınız kardeş. Bir daha der misin onu?
Hayır demem.
Dedi ki biz tek gün değil her gün Atatürkçüyüz. Neyse arkadaşlar şimdi biz Efe...
Bir de Sivas seviyorum. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar o arkadaş bir de Sivaslı. O yüzden Sivas'ı çok seviyor.
Bir de Sivas. Bir de beşten sonra altı geliyor diyorlar. Yalancılar ama. beşten sonra sekiz geliyor.
<laughs> Neyse arkadaşlar biz Efe'yi beklemekten vazgeçtik. Şimdi şeye giriyoruz.
Efe, kim küçükler Efe?
Anıt'a giriyoruz. Arkadaşlar şurası anıt. Adamın çantasına bakın. Çok iyi çantası. Arkadaşlar şimdi işte anıttan çıktık. Basamak yok değil mi? Şimdi bir Aslanlı yoldan geçmek istiyoruz. Biz normalde mezuniyetlerde, Ankara'daki mezuniyetlerde, eğer Ankara'da okuyorsanız biliyorsunuzdur. Şey gelinir, Anıtkabir'e gelinir fotoğraf çekilmeye mezuniyet kıyafetiyle.
Eğer Ankaralıysan.
<laughs> Ve e, sus ya.
Sivaslı da olabilir.
Sonra evet.
Burada düşmedi anlarsınız.
Sonra e, ama bizim geçen yılki mezuniyetimizde ne oldu?
Yağmur yağdı.
Yağmur yağdı ve biz ne Aslanlı yoldan yürüyebildik, ne hiç düzgün Allah, ne düzgün fotoğraf çekilebildik.
Allah'ım çok.
<laughs> Neyse.
Düşme lütfen.
Ben bir süre video çekmeyeyim.
<laughs>
Bir Aslanlı yol çekeceğim size. Sonra çünkü buralarda düş, burada düşmemek çok zor.
Abi çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
<laughs> Aslanlar gözükmüyor. Ya da şurada bir tane aslan var. Bakın Aslanlı yol. Burada bir sürü aslan var. Biz ilkokuldayken biz ilkokuldayken Aslanlı yola gelmiştik.
Bunlar
Ee, ve şeyde birinci sınıftaydık da şey demişti bize hoca. Kaç tane aslan olduğunu sayacaksınız, bu sizin ödeviniz demişti.
on iki. on iki.
on iki tane mi var? on iki tane değildir.
on iki.
on iki burada, on iki buradadır.
on iki büyük on iki. on iki büyük Türk devletine şey.
Ama on iki tane daha fazla var gibi gözüküyor.
Hayır, on iki büyük Türk devleti. altı işte, altı.
Ha, altı burada, altı burada mı?
He.
Hayır bu sırada. Şu anda bile daha fazla.
Oğlum altı çarpı iki, altı çarpı iki işte. Anladın? İkili ya.
Yani on iki on iki de diyorum.
Ha işte ha.
Tamam işte benim dediğime çıktı.
O zaman yirmi dört oluyor.
yirmi dört tane var. Yine kendini yalanladın.
Yalan arkadaşlar. Ben meslek lisesi mezunuyum. Bizim okulda tarih yoktu.
Arkadaşlar peki Deniz, peki buraların neden böyle, taşların neden böyle olduğunu biliyor musun?
Anıta, anıta saygı olsun diye önüne bakıp yürüsünler diye.
Evet böyle.
Düşme. Bu Duru gibileri düşüyor gene.
<laughs> O yüzden aralar hep böyle açık.
Biz nereye? Aa, şurada oturacak yer var. Hayır, biz sola yürüyelim artık. Ama dur bitirelim böyle.
Evet. Arkadaşlar şimdi geri dönüyoruz. Bu da Aslanlı Yol'un girişi. Burada kadınlar var, burada erkekler var. Bunu da ilkokuldayken fark etmiştim. Anıtkabir'e ilk gidişimizde sonraki gün işte sınav gibi bir şey yapmışlardı.
Bodrum'da gece kulübü açıyoruz burada.
<laughs> Dur ona da geleceğiz, onu da anlatacağız. İşte birinci sınıfın...
on milyon, on milyon.
Ben bunu anla sonra anlatacağım ya.
Lütfen.
Burada da sonra anlatacağım demişim ama sonrasında unuttum anlatmayı ve şu anda ne anlatacağımı unuttum. O yüzden anlatamıyorum.
Arkadaşlar manzaraya bakın.
Kesin de şeyi takmış ağzına fuhuş.
<laughs> Dur şu anda videodayım, bunu anlatma.
Sürekli
Bakın şurası Sheraton Otel, sarı olan.
fuhuş.
Tunalı.
Bir de fuhuş.
Ya sus artık, Anıtkabir'deyiz. Arkadaşlar Efe geldi.
Ne oldu sen? Yolda tecavüz etti.
Efe kendini tanıt. Tanıtsana kendini.
Bu da te- <laughs> Mehmet Efe Şengin. <laughs> T C yüz dokuz.
Bana bayrak almış. Deniz, Deniz bana almadı bayrak. Efe almış. Şimdi Efe için bir daha Anıtkabir'e gireceğiz.
Bir de Efe'ye yatak hediye edecek. <laughs>
Onun iyi.
<laughs>
Olur.
Oğlum.
Olur. Efe ile bir daha Anıtkabir'e gireceğiz. Sonra sonra çiğ köfte yemeye gideceğiz.
Sonra çiğ köfte.
Evet arkadaşlar biz şimdi Anıtkabir'den çıktık. Efe için bir kez daha atamızı ziyarete gittik. Ant'a gittik.
Allah razı olsun.
Şimdi Efe için çiğ köfte yiyeceğiz.
Şimdi çiğ köfte yemeye gidiyoruz.
Ya biz niye hep böyle gaz yapan şeyleri yiyoruz arabada <laughs> giderken?
Efe için. O sıkıntı oluyor değil mi?
Sürekli fark etmiyor, sıkı, hep sıkıntı.
Bir de arabada duru olduğu için şeyde yapamıyorum.
Bir de arabada dur olduğu için o sen o gün indin ya biz abo emniyet kemerini saldı cam pencere.
<laughs>
<laughs> İflah olmuyor.
İğrençsiniz. Arkadaşlar biz Komagene'ye geldik. Köfte. Niye bir şekilde bakmıyorsunuz?
Ben onu tanıyorum ya.
Yemek yiyoruz çünkü.
Şimdi çiğ köfte yiyoruz. Az önce Deniz'in çok komik arabasıyla geldik. Arabaya bir daha bineceğiz mi? O sarı çekerim çünkü arabası çok güzel. Tipo.
Niye komik dedin ki ben ona?
Çok komik çünkü dikiz aynası yok. Araba güzel de.
Çalın da.
Babama dedim bu sarı arkadaşım bana kiralayacakmış şu kadara diye. Ben şirket arabasını bu kadara kiralıyorum dedi.
Tamam bizimki de şirket arabası.
Tamam da bunun dikiz aynası yok.
<laughs> Tamam oğlum takarız dikiz aynısını kafaya takma.
<laughs> Neyse Deniz'in arabasını göstereceğim. Arkadaşlar Deniz'in arabasındayız. Şimdi size arabayı gösteriyorum. Bu Deniz. Burada dikiz aynası olması gerekiyordu.
Ben başa abi. Yandım lan.
Şöyle radyo, radyo nasıl çıkıyor? Heh.
Aman abi öğrenen de hemen çıkartıyor ya.
<laughs> Bu radyo. <laughs> Ama radyosu çalışıyor mesela. Çalıştır.
Niye çalışmıyor?
Alo.
Burada Efe var. Şimdi gidiyoruz.
Şerttir baba.
Çok dar bir yere park etti Deniz. Buradan çıkmaya çalışacağız.
Beni seviyor.
Efe senin arkaya bakman lazım.
Ben ineyim de bakayım işte onu diyorum ya.
Bence de bak bir. Camı açar mısın duruyorum ben şimdi?
Ben mi açacağım? <laughs> Nasıl? <laughs> Şeyli mi? Ne nasıl açılıyor la bu?
Geleyim mi?
Ha.
Sus da.
Oha, şeyi otomatik.
Tamam.
Camı otomatikmiş. Şaşırdım.
Bir, sus da şunu bir duymam lazım.
Gel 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 gel. Tamam.
Neyse arkadaşlar, sonra tekrar çekerim. Şimdilik bay bay.
Sonunda geldim eve. Gerçi çok da bir şey yapmadık. Anıtkabir artı Komagene yaptık. O kadar. Sonrasında Deniz bizi eve bıraktı. Yani metro bıraktı. <laughs> Biz de ben de eve geldim. Şimdi bu saçlarımı bozmadan uyumaya deneyeceğim. Yarın sabah dersim sekiz buçukta. Nefret ediyorum sekiz buçuk derslerinden. <laughs> Erken çıkıyoruz. O güzel. Ama sekiz buçukta ders mi olur ya? Uf. Neyse şimdi umarım sabah uyandığımda bu saçlarım bozulmaz. Tek isteğim bu. Bu serinin, bu bölümün, <laughs> bu partın sonuna geldik. Bunu seri şeklinde devam ettireceğim. Serimizin adı Bu Video Ankara'da Yapılacak Hiçbir Şey Yok Diyenlere Gelsin serisine devam ettireceğim. Bir sonraki şeyim, şeye gitmek istiyorum. Kaleye gitmek istiyorum. Ben Ankaralıyım ama daha hiç kaleye gitmedim. Yani ikinci videom kaleden olsun istiyorum ama havalar sıcakken yapmam lazım bunu. Havaların ısındığı bir gün kaleye gideceğim. Ve size oradan video çekeceğim. Onun dışında daha aklımda bir sürü plan var. Bir sürü plan var. Çünkü Ankara'da yapılacak o kadar çok şey var ki. Neyse, ilk partı Anıtkabir'e koymam iyi oldu. Uyuyacağım. Saat on buçuk olmuş. Bu saatte uyusam beş buçukta kalkacağım. İşte hayat böyle. <laughs> sekiz buçuk dersinin olduğu günler hayat böyle. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Çok büyük ihtimalle Halloween olacak. Çünkü Perşembe günü Halloween partisine gidiyoruz. Yani Halloween partisinde görüşürüz. Eğer Halloween partisi çekmezsem şu anda çok kötü olur. <laughs> Çok komik olur. Neyse o yüzden bir sonraki videoda görüşürüz diyeyim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.